Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, iş, sağlık, hizmet kavramlarını öne çıkarırken bitirilecek işler, yapılacak düzenlemeler, ayrıntılı hesaplarla meşgul olabiliriz. Ay sabah saatlerinde Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. İdealist ve yaratıcı enerjilerin güçleneceği sabah saatlerinde büyük planlarımıza odaklanabilir, hayal kurabiliriz. Ancak gerçeklerden uzaklaşıp detayları gözden kaçırmamız mümkün. Günlük işlerde yanılgılara, karışıklıklara, aldanmalara dikkat etmemiz gerekiyor. Sabah saatlerinde ruhsal, bedensel ve zihinsel daha hassas ve kırılgan hissedebiliriz. Başak Burcu'ndaki Ay, öğleden sonraki saatlerde Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter ve Plüton'la üçgen görünüm yapacak. İş, kariyer ve maddi konularda yaşamımızda kararlarımızı etkileyecek önemli girişimlerde bulunabilir, bazı bağlantılar yapabiliriz. Bir yandan da kendimizi güçlü ve güvende hissedebileceğimiz ilişkiler önceliğimiz olabilir. Engel gibi gördüğümüz kavramları aşabilecek güçlü destekler arayabiliriz. Başak Burcu'ndaki Ay akşam saatlerinde Balık Burcu'ndaki Mars'la karşıt açıda olacak. Daha sabırsız ve huzursuz olabileceğimiz gece saatlerinde ilişkilerde anlaşmazlıklar, tartışmalar görülebilir. Kaza ve sakarlıklara da daha yatkın olabileceğimizden sağduyulu ve dikkatli olmalıyız. Ay yirmi üç on altıdan itibaren Terazi burcunda ilerlemeye başlayacak.